Hadi bakalım.
Yüzlerce yıldır barış içinde yaşamaktaydı.
Güzelce yıldır. <laughs> Arplez giriş. Kavga çıkacak gibi he. Bunu savaşa mı gidiyoruz? Gerçi savaştır. <laughs> Bu kim lan?
Hay kardeşim, hay kardeşim.
Kordi. <laughs> Johnny Depp'in ne işi var burada? Bu kim? Bu kim? Aa bu kamyon kamyonda yolda kalan bir, bu da bir toksik. Bu da eee Lemon Tayfun'un okulunda bir öğretmen galiba bu kadın. Bu da bir toksik. Bu, buna bu kim? Bunu hala çözemedim ya. Great.
<laughs> Abi saat kaç?
<laughs> Arkada bir geçti. <laughs> Ben mi geçtim lan arkada?
Saat kaç? Abi seninki kaç arşın?
Tam böyle ha.
Saat kaç ne demek? Ben saat mi satıyorum?
<laughs>
Ay yangın var dostlar. Yok mu şöyle bir çikolatalı itfaiyeci?
Ne oluyor lan?
Yangını var, yangını var, ben yanıyorum. Yetişin dostlar, tutuşuyorum.
Bir de ilk saniyede mi koydu ya? <laughs> Abi bu ne ya? <laughs> Bu kim? Bu kim oğlum? Bu kim? Ne dedi ne dedi? Dur tekrar bakacağım. Ne diyor?
Yangın var dostlar. Yok mu şöyle bir çikolatalı itfaiyeci?
Yangını var, yangını var, ben yanıyorum. Yetişin dostlar, tutuşuyorum.
Oğlum. Ne ara ses kapandı ya? Hemen şimdi mi kapat kapandı? Ses şimdi mi kapandı yoksa gelimden beri kapalı mı? Az önce tamam. Oy Holmes. Oo Alfa.
Ne oluyor lan? Obo. Vay Baboli. <laughs> Kaçıyor lan.
Çorba!
Ayak paça. <laughs> Adamın ricine bak ya. Ne oluyor acaba burada? Bu <laughs> bir şey değil bu Kaan abi bir montajer baba. Toksik. Klaf. Holmes. <laughs>
Hayırdır kardeş, bizi içeri almıyor mu? Ayıp ediyorsun amına koyayım.
Bu da Kaan abi. Tokat. Osmanlı tokatı galiba. Oy.
Hayırdır lan? Çakala bak ya.
Aa dur lan. Rane'ymiş.
Yeah. Varsa style. Esmer ki.
Neden? Söyle neden? Toksisep çekinmeden savaşır hep ön cepheden. Sense fıtıkla yapıştın hemen yere dedem.
Oo.
Şarkının sonunu bile göremeden. Bu diss değil dostum, bu anca bir ön eleme.
Dur burada rap challenge mi dönüyor?
Geldik amcamızın yok oluş dönemine. Senin gibileri öylesine gömerim hep. Evet, görevine uyu ve de dön evine. Hadi.
Oy.
Tuti mucizeyi bu ne desem laf değil. Geliyor Osmanlılar, kaç hücum marşı isteyin.
Gönlümüz min bad zülfün çün perişan olmasın. Barumuz lalün hevasıyla dahi kan olmasın. Bir vefa sen çeşmimiz yadunla giryan olmasın.
Bu kim?
Hani ey zalim bizimle ahdü peyman ettin. Gayril her dem nedir seyri gülistan ettin ettin. Bezmedi halvet kılıp yüz lütf ihsan ettin.
Porçay.
Ah bünyadım mürüvvetidir mi viran ettin. Hani ey zalim bizimle ahdü peyman ettin.
Maske. <laughs>
Padişah kızı olsan da küstü. Ben çok dil dökmüştüm aşkına. Gelin bu yangını söndürün artık. Beni öldürdün kurtuldun. Bu adam yazmaktan bir
O kim ya? Vay Ozi abim geldi. Cennette yaşayan adam.
Vay.
Yüzlerce yıldır barış içinde yaşamaktaydı. Ta ki yaklaşan bir karanlık onları kışkırtana kadar.
Tatil. Bu kim?
Chat, biz Void'iz.
Şey.
Kaplayın her yeri.
<laughs>
Kaplayın. Ele geçirin. Yok edin. Mahvedin. Amına koyun. Atlara yedirin.
Oğlum o kim, bu kim lan? Toksik mi bu? Eksik. Oğlum. <laughs> Ya abi ya, en güzelleri nasıl kapatıyorsun ya? Nasıl durdurursun burada ya? Nasıl ya? Nerede? Nasıl ya? Nasıl ya? Saat kaç ne demek? Ben saat mi satıyorum? Ne nerede? Ya çok iyi yerde durdurmuş ya. Aa, KURUK leblebisi kendisi bu mu? Hemen seni yakaladım ki. Ben seni bulurum Ankara'da bak. Seni bulurum, bu videonun devamı gelmiyorsa seni bulurum kardeş. Bu ne lo? Oo. Sakal makal falan. Bak ben bunu dışarıda görsem abi derim ha. Abi, abim falan da olabilir ha. Kaç yaşında acaba? Kaç yaşında? Ay bunun devamı gelmeli ya. Bu ne ya? Tam tadında bir yok. Devamını istiyoruz. Devamını istiyoruz. Çok iyi. Vallahi çok iyiydi ya. Üf.
Olan bir ırk yüzlerce yıldır barış içinde yaşamaktaydı.
Tek yumurta indirsin. Ya la la var ya. Vakiyayı R place giriş Vakiyayı.
Oğlum bu ner bu kim? Bu MasterChef'ten mi acaba?
Hay kardeşim, hay kardeşim.
<laughs>
<laughs> Abi saat kaç? Ee, abi seninki kaç arşın?
Burada ne oluyor lan diye. <laughs> Ne oluyor lan diye kafanı kaldı.
Saat kaç ne demek? Ben saat mi satıyorum?
Ay yangın var dostlar. Yok mu şöyle bir çikolatalı itfaiyeci?
Yangını var, yangını var, ben yanıyorum. Yetişin dostlar, tutuşuyorum.
Evet. <laughs> Ben niye şey gibi giyindim? Bu Red Hell'deki adamlar gibi giyindim. Green, Red Hell ne ya? Green Hell'deki adamlar gibi giyindim. Güzeldi.